Elektron mikroskobun keşfinden sonra Darwinizm mahvoldu. Elektron mikroskop Atlantis uygarlığını buldu adeta hücrenin içerisinde.
Evet.
Hücrenin içerisi böyle Atlantis uygarlığı gibi. Nutukları durdu adamların. Nefesleri kesildi. Hayretler içinde kaldılar. Belediye gibi kardeş.
Evet.
Mal götüren getirenler, kapı kontrolü yapanlar, tamiratçılar, ustaları çağıranlar, başlarında duran mühendisler, iş bitinceye kadar başında bekleyenler, efendim yedek parçayı en güzel şekilde değerlendirenler, atık maddeleri faydalı madde haline çevirenler.
Evet.
Yani evrim komik ve aciz konuma düştü. Çok ilkeldir evrimin anlatılış tekniği. Yani anlatılışı öyle karmaşık, bilimsel detaylara dayalı değildir. Çok ilkeldir. Çok basit ve çok sade açıklar. İşte kainat sonsuzdan geliyor, sonsuza gidiyordu. Bir gün çamurlu suların içerisinde protein oluştu. Proteinler de bir araya geldi, yapıştılar, hücreyi oluşturdular. Hücre de çoğaldı. Balık oldu. Balık da kurbağa gibi oldu. O da sonra sıçradı, ağaca çıktı. O da maymun oldu. Maymun da geldi, insan oldu. Bilgisayar yaptı. Elektron mikroskop yaptı. Kendini incelemeye başladı. Hikayeye bak, hizaya gel. Bu kadar sade, kolay. Avanta bir açıklama. Avanakça demiyorum, avanta diyorum. <laughs> İnşallah. Şimdi gençler de debeleniyorlar. Hakikaten bunlar 70'lere falan çok havalıydılar bunlar. Abileri falan da çok havalıydı. Tabii sonlarını çok hazin görüyorlar. Yani bir de bu kadar kolay yıkılmalarına şaştılar. Komünizmin kalbini insanlar bilmiyordu. Biz direkt kalbine yöneldik. Zaten en boş yeri de orası. Oradan vurunca bütün sistem aşağı indi. Şimdi debeleniyor, insan acıyor, televizyonda falan konuşuyorlar. Yani debelenmiş, çırpınarak falan. Haklı olan niye çırpınsın ya?
Tabii hocam.
Bir de niye benim karşıma geçmekte bu kadar korkuyorsunuz? Bilmeyen, efendim, araştırması az diyelim. Efendim, insanlara karşılarına oturtuyorlar. Onlar bile benden oradan buradan duydukları bilgilerle, bak benden duyduğu kırıntı bilgiler, az, kırıntı demeyeyim de yani az bilgiyle yine onları yamultuyor denmez, ne denir?
Evet.
Eziyorlar. Eziyorlar.
Ama efendim, tabii çırpınmaları da bize bir şevk meselesidir. Çünkü hakikaten biraz bir acayip oluyor. Boş kahvehaneye dönüyor ortalık o zaman. <laughs> Onlar gelecek ki biz de onları tokatlayalım.
İnşallah. İnşallah.
Manevi tokat yani inşallah. <laughs> Efendim. Nerede yapıyor bu gençler? Biz tanıtımlarını da yapalım bunların ya. <laughs> İnsan nasıl insan oldu? Bir de çok süslü konuşuyorlar. Ya mesela samimiyseniz, bilim adamıysanız çıkarsınız. Arkadaş dersiniz ya nedir sizin sorduğunuz sorular? Yani merak ettiğiniz konular nedir? Biz şakır şakır cevap verelim dersiniz, değil mi? Biz diyoruz ki arkadaşlar, efendim, idealist arkadaşlar diyelim. Protein denen bir şey var. He diyor, kasapta da var biliyoruz diyor. Protein tesadüfen olur mu diyoruz. Niye olmasın ki ne diyor. E kardeşim sen şimdi niye olmasın ki ne dersen olmaz. Bize bilimsel açıklama yapacaksın. Senin ağababaların, dedelerin, bütün bilim adamları proteinin molekül yapısını görmüşler. Soruyoruz, ne diyorlar? Tesadüfen olması mümkün değil. Nasıl olur diyoruz? Üstün bir bilinç gerekir diyorlar. Üstün bir akıl. Kim olabilir diyor? Uzaydan gelmiş olabilir diyor. Şimdi evrim teorisi kalmış mı bu durumda? Darwin de ne diyor? Ya diyor bütün katmanları aradık. Ara fosili aradım diyor ömrüm boyunca. Her yeri didik didik aradık diyor. On binlerce işçi çalıştı diyor. Bütün yeryüzü katmanlarına baktık. Hiç ara fosil bulamadık diyor. Eğer ileride de diyor araştırmanın sonucunda ara fosil bulunmazsa benim teorim yattı diyor. Arandı. Bütün katmanlar halen de aranıyor. Hep mükemmel varlıklar çıkıyor ortaya. Hep yaratılmış. Altın oranla yaratılmış mükemmel düzgün varlıklar. Ara fosil yok. Bitmiş. Niye çırpınıyorsunuz?